Atak tepkilerini, bunları yorumlayabiliyor mu?
Hı hı.
Eee, buna şey yapabiliyor mu? Yani bir takım araştırmalar var ama tam da kesin şeyler söyleyemiyor. Bence çocuklar da girebiliyor.
Hı hı.
Yani panik atak yaşayabiliyor.
Hı hı.
Örneğin vücuduyla ilgili E F A M'lı çocuklar varsa, gerçi o da yaş dönemine spesifik bir takım yakınmalar olabiliyor mesela. Belli yaş dönemlerinde sağlıkla ilgili kaygıları olabiliyor. Buna dönük panik ataklar yaşayabilir ama o döneme has, e, bir şey. Bizim belki bahsettiğimiz burada ortada hiçbir neden olmaksızın bu vücut semptomlarının, çünkü vücut öyle bir hale geliyor ki artık bu sistem, e, kendi başına hareket ediyor.
Hı hı.
Yani bir anda, yani şimdi ben burada oturuyorum diyelim, işte birden diyelim kalp atışımı duydum.
Herhangi bir sebep yokken.
E diyorum yani galiba işte kalp krizi geçireceğim. Tabii doğal olarak ne oluyor? Daha da artıyor e, fizyolojik semptomlarım.
Hı hı.
Çünkü nedir? Beyne mesaj gönderiyorum. Diyorum ki işte bir tehlike algıladım.
Hı hı. Burada mesela bunu yaşayan işte izleyicilerimiz olabilir. Yani işte kendi bedenlerini çok fazla dinlememelerini önerebilir miyiz?
Hı hı. Dinliyor. Hı hı. Çok fazla dinle, dinleniyor. Ee, çok fazla dinlendiği için yorumlama da e, hata oluyor. E, tabii ki dinlememeleri gerekiyor. Ya da e, bunu nasıl e, başa çıkılabilir? Şimdi otonom sinir sistemi içinde bu sempatik sinir sistem. Yani ne demek? Otomatikman gerçekleşiyor. Yani bizim müdahalemiz olamaz çok fazla.
Hı hı.
Biz buna engel olamayız ama nasıl engel olabiliriz? Örneğin solunum yoluyla.
Hı hı.
Şimdi vücudun enerjiye ihtiyacı olduğunu söylemiştim. O, bu durumda da oksijen ihtiyacı var ve hızlı nefes alıp verdiğimizde ne oluyor? Ee, yani solunumla ilgili bir aktivite gel.
Hı hı.
İşte biz bunu kontrol edebiliriz örneğin düzenli nefes alıp verme şeklinde.
Hı hı.
O zaman da e, işte parasempatik sistem <laughs> devreye giriyor. O da ne yapıyor? Bütün o aktive olmuş organları tekrar eski haline getirmeye çalışıyor.
Hı hı.
O şekilde.
Evet, şimdi bir araştırma hatırladım. Aslında panik atak geçiren hastalarda işte şöyle bir, e, yakınmanın olduğunu biliyoruz. İşte nefesim bana yetmiyor, yeterli oksijen alamıyorum gibi bir yakınma var.
Hı hı. Hı hı.
Araş-, hatırladığım araştırmada şu ki, e, panik atak geçiren kişilerin kandaki oksijen düzeyleri aslında çok daha fazla, yani olmasından daha fazla.
Hı hı. Hı hı.
Ama burada da bir yanlış algı, bir genelleme geliştiği için işte nefes alamıyorum, zaten temel korku da bu.
Hı hı. Hı hı.
Çok sık nefes alıp aslında kandaki oksijen miktarını artırıp diğer taraftan da işte bu yani bir disfonksiyonel düşünce haline getiriyorlar bunu.
Hı hı. Hı hı. Tabii. Şimdi ne oluyor? Solunum yolları da kasılıyor.
Hı hı.
Kişi o zaman şeyi algılıyor. Yani ben nefes alamayacağım. Oysa bu işte vücudun gösterdiği strese kar- karşı bir tepki.
Hı hı.
Yani korunması.
Hı hı.
Ne bileyim mideyle ilgili. Mesela ishal olunabiliyor. Nedir? Mide çünkü yani bağırsaklar aktiviteleri hızlanıyor.
Asit salgısı.
Midede bulanmalar oluyor. Örneğin kişi bayılmadan şikayetçi, yani bayılacağım şimdi. Oysa kim bayılabilir? Oksijensiz kalan insan. Orada burada oksijen alıyor.
Hı hı.
Ona bağlı olarak bir baş dönmesi yaşıyor. Bunu bayılma olarak yorumlayabiliyor. Hani tek tek belki de bu tıbbi şeyleri açıklamak gerekiyor.